Turgut, ne zaman döndün?
Birkaç saat önce.
Gel şöyle bir yere oturalım.
Ben yoruldum, biraz dinleneyim. Hoş geldin Turgut.
Adadakiler nişanın olduğunu söyledi. Gerçi ben davetli değilim ama bir tebrik etmek istedim. Söz verdiğin gibi dönüşümü beklediğin için teşekkür ederim Sema.
Sitem etme Turgut. Sana o kadar söyledim. Babam çok baskı yapıyor dedim. Beni yalnız bırakıp gideceğine.
Eniştemin iş teklifini kabul etseydim. Etmediğim için hiç pişman değilim Sema.
İyi öyleyse. Sana beni tebrik etmek düşüyor o zaman.
Tamam. Mutluluklar dilerim.
Sana da. Denizlere mi döneceksin yine?
Ne konuşuyorlar?
Hı hı. Bu sefer daha uzun kalabileceğim bir sefer bulmaya çalışacağım. Buralarda kalmak için bir sebebim yok.
Talihin açık olsun.
Senin de.
Sema!
Geliyorum.
Hoşça kal Sema.
Hoşça kal Turgut. Turgut!
Sema!
Turgut, Turgut.
Sema!
Bırak.
Ne oluyor Sema?
Kendine gel.
Bırak, Turgut, gel. Gel oğlum, kendine gel, gel. Gel.
Hadi.
Geç.
Kimdi o? Ah Sema! Ah!
Oo, bizim hanım evin yolunu hatırladı nihayet. Hoş geldin. Bak ben ne diyeceğim. Biz buraya boş boşuna kira ödemeyelim. Hastanede bir koğuşa çıkalım, ne dersin?
Yapma Orhan. Çok yorgunum. Üstelik bugün Cihat Hoca fenalaştı.
Yapma ya.
Güngör perişan. İzin aldı. Cihat Hoca evine götürdü. Ben de onun dersine girmek mecburiyetinde kaldım.
Tüh. Ben de üzüldüm şimdi bak.
Sen yemek yemeden içki mi içiyorsun?
Vallahi yemekten kastın peynir ekmekse yemedim. Çünkü artık onlar da benden bıktı.
Tamam, ben şimdi bir şeyler hazırlarım canım.
Yorulma yorulma. Annemlere geçerim yine. Hem Güngör'ü de arayıp bir geçmiş olsun derim. Gel sen de.
Ben bir banyo yapacağım, sonra talebelerin laboratuvar raporlarını incelemem lazım. Uyuyakalmazsam tabii.
İyi. Kapıyı kilitleme de uyuyakalırsan içeri girebileyim, tamam?
Tamam.
Türkan mı acaba?
İnşallah. Zannetmem ama.
Türkan mı gelmiş?
Dur bakalım.
Hop.
Aa!
Ama no, no.
Ay!
Allah.
Ay!
Turgut. Nereden çıktın oğlum sen?
Cehennemden abi, cehennemden çıktım.
Aa!
Oğlum içkinin küpüne mi düştün, haline bak.
Ayol ne olmuş bu çocuğa böyle?
Öldürdüler beni. Sırtımdan bıçaklayıp öldürdüler.
Kim ölmüş, kim ölmüş?
Yok baba. Anne sen bir kahve yapsana.
Tamam.
Gel.
Ha, abi.
Geç şöyle.
Ümmü baksana şu çocuğa.
Kimsiniz?
Sıtkı, Ümmü'nün babası. Ümmü kendini asmış. Belki ölmemiştir doktor hanım. Gel bir bak. Belki ölmemiştir benim kızım. Halk evine yollamadım diye öldürdü kendini. Korktum da yollamadım. Korktum ben. Gel bir bak. Belki ölmemiştir Ümmü. Belki uykusundan sen uyandırırsın onu.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Denizde değil miydi bu evlatçık?
Öyleydi. Döndüğünden ne benim ne de Türkan'ın haberi var. Turgut.
Hmm.
Turgut aç bakayım gözünü. Kalk. Kalk kalk. İç bakayım şu kahveyi. İç.
Beni hala seviyor abi. Ben de onu seviyorum. Ama bıçakladılar bizi.
Kimi bıçaklamışlar?
Siz buna bir iki dakika sahip olun. Ben gidip Türkan'a haber vereyim.
Tamam. Hay Allah'ım ya Rabbim.